Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Videoya geçmeden öncelikle arkadaşlar abone olmayanların oranı yüzde doksan altı virgül sekiz. Bunun oranını düşürmek için abone olun lütfen arkadaşlar. Neyse hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun konusu başlıktan da gördüğünüz üzere her karakterin en iyi kostümlerini belirleyeceğiz. İlk ol buradaki tüm karakterlerin en iyi kostümlerini deneyeceğiz, bakacağız. Öncelikle tabii bütün kostümler bende olmadığı için Nulls Brawl'dayım. Şimdi ilk olarak hangi kostümden başlasak diyorum. Shelly'nin hangi kostüm sizce daha iyi? Arkadaşlar bana katılmadığınız yerlerde yazın. Bence Shelly'nin en iyi kostümü Cadı Shelly. Baykuş Shelly geldi evet remodel olarak ama bence hala Baykuş Shelly'nin önünde Cadı Shelly. Ah, hemen eğitim alanına girelim. Bakalım Baykuş Shelly'nin efektleri. Öncelikle oyun içi görünümü çok güzel. Şöyle ulti efektinde baykuşlar çıkıyor. Şöyle atalım. Bakın kediler falan çıkıyor. Güzel. Normal vurusu da böyle. Onun küçük hali ve daha az efektli. Şimdi diğer karakterimiz Colt. Arkadaşlar Colt'ta Mecha Colt tabii ki ama hangi Mega, Mecha Colt derseniz gördüğünüz kusursuz Mecha Colt diyeceğimi sanabilirsiniz ama mücadeleci Colt tabii ki. Şöyle bir köseden köseden değiştirdik. Mücadeleci Colt oyunun en değerli kostümlerinden biriydi. Oyuna geldiğinde kırk dört liraya satıldı. O zamana göre çok fazla mıydı? Ortaydı. Şöyle. Su yıldız puanlarından atıyor. Onun zamanında yıldız puanı var. Tabii ki fazla normal efektleri. Neyse. Görüyorsunuz. Çok güzel bir kostüm. Şöyle. Diğer kostüme geçelim. Diğer karakterin kostümüne. Burada Bull var. Bull'un Minotaur Bull açıkçası yani güzel görünüyor. Ama benim anlamadığım şey arkadaşlar, bence Olympus efsaneleri falan bu temaya yakışmıyor yani. Mitoloji temasıdır. Şöyle altın atıyor. Değişik bir şekilde. Şöyle. Ulti efekti de çok güzel. Arkasından pelerin falan çıkıyor. Neyse. Diğer kostümümüz Brock'taki. Brock'ta düşünüyorum da fazla güzel kostüm var. Hmm.
Çoğu kişiye göre Zeus Brock ama bence Zeus Brock yani kötü ya. Yine tanrısal bir karakterin gelmesi Brawl Stars'a bence saçma. Bu yüzden Postacı Brock. Yani K Y M Hacker Brock falan da güzel ama bence Postacı Brock Brock'un en iyi kostümü. Söyle bakalım öncelikle. Bir de kostümün en iyi yanı ücretsiz de alabildiğiniz bir kostüm arkadaşlar. Posta fırlatıyor. Düşünce de parçalanıyor. Şöyle düşüşü böyle. Tamam. Şu animasyonunu da yaptı. Gayet güzel bir animasyon. Kostüm enderliği zaten destansı için çok iyi. Rico. Yani Rico da hükümdar Rico olur. Dur, mücevher hükümdarı Rico yani. Bölüm sonu Rico'yu ben kendim kullanıyorum. Kendime biraz daha hoş gelsin. Gelse de yani bu kostüm efsane bir kostüm. Söyle. Ben sadece görüntü olarak bakıyorum ana hesabımda kostümlere de. Bu kostümün her şeyi tam yani. Öldürme animasyonu, ultisindeki mücevherler, her şey çok iyi. Burada değişiklik yok. Aksesuarları da keşke değişse de. Neyse, animasyonunu bir kere daha yapsın. Tamam. Spike'da yani ayrışabiliriz de. Çizgi film Spike'a göre ben Karalord Spike ya. Yani efsanevi kostüm seçemiyorum arkadaşlar. Yani o kostümün çok iyi olması lazım. Bir efsanevi kostümse. Efekt animasyonu çok iyi. Söyle. Açık ara bu da çok iyi arkadaşlar. Spike emoji. Tamam. Animasyonunu bir daha yapsın. Yani çizgi film Spike'a göre animasyon olarak da çok iyi. Barley. Dünkü videomda Usta Barley almıştık arkadaşlar, hatırlıyorsanız. Ama ben Usta Barley'i severim. Ama suda Korsan Barley var yani. Korsan Barley de bir iyi yani. <laughs> Sağlam kostüm. Şöyle. Barley'in şey animasyon olarak kötü bence ya. Çoğu kostüm. Bunda da şey yere düşünce bazen bir iki ahtapot atıyor. Aa, ahtapotun kafası da çıkabiliyormuş bazen, dur. Bir daha göstereyim. Gel. Çık. Şöyle çıkmıyor. Çık. Dur şöyle atsak daha fazla çıkma ihtimali var. Arkadaşlar ahtapot bana küsmüş. <laughs> Ne diyeyim? <laughs> Ahtapot. Alo, az önce çıktın.
Neyse arkadaşlar, Ahtapot'u siz şeyden görürsünüz. Görürsünüz, videoyu geri say sardırıp görürsünüz. Çıkmıyor çünkü. Bakın çıkmadı. Neyse. Şöyle korsan baleyi animasyonu da efsane. Jessie de yani Skadi Jessie. Jessie Jessie diye derdim Skadi Jessie olmasa burada. Gayet iyi bir kostüm Süper Ender'e göre. Skadi Jessie de animasyon olarak, taret olarak yine efsane kostümlerden. Şöyle buz atıyoruz. Tareti şöyle büyük görelim. Yani buz tilkisi kisi atıyor tarette de. Bence güzel. Yani ne? Güzel bir karakterin. Tere uygun bir kostüm. Şimdi Nita. Bende Nita'da bir tek Panda Nita var. Ben Nita'ya kostüm almam lazım. Nita'nın en güzel kostümü Mecha Godzilla Nita. Nita'da çok güzel kostümler var burada. Kırmızı burunlu Nita olsun, çok özel bir kostüm. Yeni gelen kosucu Nita olsun, animasyonu falan. Neon Nita, onun renk seçeneği Ruiso Nita. Yani rengi Nita kötü kostüm. Ben diyeyim size. Bence Phyllis'i almak yerine Nita kostümü olarak Mecha Godzilla alın. Eğer alabiliyorsunuz. Şöyle. Bakın Nita kostümlerinde genelde efektleri kötü olur. Ama bunun efekti çok iyi. Şöyle. Ayısını da bir büyük atalım. Yani Mecha Godzilla ayısı da. Çok iyi. Neyse diğeri Dynamike. Dynamike'da yani şöyle düşünüyorum da Küflü Mike bence gizemliyi hak etmeyen bir kostüm. Destansı olsa okeyim de. Bence zaman fiyat performansa göre değerlendireceğim arkadaşlar. Bu otuz dokuz taslık, ay yirmi dokuz taslık bir kostüm. otuz tasa geldi. De bu yüzden Flamengo Dynamike bence çok iyi. Fiyat olarak bakıyorum bu Dynamike'a. Şöyle eğitim alanına girelim. Yani şöyle vuruş animasyonu rakipte kırmızı görünüyor tabii bu vuruş animasyonu. Bu yüzden çok daha iyi görünüyor kostüm uygun. Şöyle zıplayalım. İki kere zıplayacağım, gel.
Ah be. <laughs> Dynamike'ı iyi oynayamıyorum ben biraz. Şöyle. Gelin ikili zıplaya. Hop. Yanlış yere gitti. Yahu düzgün yere koyamıyorum. Şuraya, şuraya. Dur mermim dolsun. Zıpladık sayın siz. Şimdi El Primo. Benim main, main karakterim. Hatırlarsanız Sünger Bob El Primo var diye Kaplan El Primo'yu almamıştım. Ama yine de benim en sevdiğim El Primo kostümü Kaplan El Primo. Yani El Primo'da çok kostüm değiştirmeyi sevmiyorum. Bir dört sene ne e, El Rudo Primo ile oynadım. Sonra R'yi ücretsiz aldım falan. Lan sonra Sünger Bob geldi. İşte Uit animasyonu da tam bir oyun animasyonu yani Uit'sinde de. Böyle bakın. Bum. Yumrukları falan da piksel piksel. Yani eski oyunlara gibi bir kostüm. Mortis'te yani hiper şarjı seçmezsek olmaz. Çok güzel bir kostüm. Şöyle eğitim alanına girelim. Ben ilk bu kostüm geldiğinde sevmemiştim burada. Biraz garip geliyordu. Şöyle gelsin. Bum. Bum. Ölüm animasyonu çok güzel. Şöyle hiperine basalım. Ultisi. Ultisi de efsane ya. Yani bu kostüme denecek hiçbir şey yok. Bir de hipersiz ultiye bakalım. Ben burada neden ulti kasmaya çalışıyorum ki? Gel bakalım. Hop. Tamam. Şöyle. Gördünüz arkadaşlar. Şöyle. Çok güzel açıkçası. Şimdi bir dahaki karakterimiz Crow. Bu video biraz uzun olacak gibi. Bu yüzden sadece Ender kostümü olan karakterleri falan geçeceğim. Crow'da tabii ki de yani Anka Crow. Artık öyle çok güzel kostümler dışındakileri hızlı geçeceğim arkadaşlar. Çünkü videonun fazla uzamasını istemiyorum. Şöyle. Crow'un Anka Crow'a remodel falan geldi. İlk üç yüz taslık kostüm böyle işte. Sıradaki kostüm Poco Loco. Lanetli Poco yani. Şöyle gösterelim lanetli Poco'yu da.
Yani kuru kafa atıyor. Bu ikisi de çok güzel. Denecek de bir şey yok bence. Sıradaki Bo'nun kostümleri. Bo da yani. Bence bir şey diyeyim mi? Hala Horus Bo Bo'nun en iyi kostümü. Çok eski bir kostüm. Çok fazla Bo kostümü geldi. Ama yine de Horus Bo çok iyi. Şöyle yıldırım atıyor. Burada değişik bir şey var. Ama yine. Sıradaki karakterimiz Piper. Piper'da Athena Piper yani sırf Olympus diye seçmeyeceğim. Bir tane Olympus seç. Kelebek Piper. Kelebek Piper da yine fiyat performans olarak güzel bir kostüm. Çünkü yani asamalı kostüm olduğu için ücretsiz de alabileceksiniz. Eğer sizde varsa o ayrı. Ulti animasyonundaki bombalar. Güzel kostüm yine. Sıradaki Pam. Pam de de borsacı Pam bu, çok iyi kostüm. Burada kötü kraliçe Pam yani. Bence bir efsanevi hak etmeyen bir kostüm. Bir gizemli desen tamamdır. Ama yani efsanevi yok. Bu yüzden ben borsacı Pam diyeceğim. Yani. Gizemli olsa kötü kraliçe Pam, kötü kraliçe Pam diyebilirdim. Ama işte gizemli değil. O yüzden bir amacı yok. Efsanevi için çok kötü bir görünüş. Tara. Tara da remodellenmişi seçeceğim. Seride yapmadığım seri. Çünkü yani sokak ninjası Tara çok bir animasyonu yok. Ama bunun böyle remodel gelmesi lazım isteyen. Çok çok sağlam bir renk seçeneği. Şöyle kartları da güzel. Ulti animasyonu. Tara'nın şeyi çıkıyor. Yani güzel. Gayet. Ben ne kadar güzel dediğimi, dediğimi yoruma yazana kalp atıyorum. Daryl'da Plankton Daryl bence. Yeni gelen bir kostüm. Daryl'a çok yakışıyor. Şöyle gösterelim. Yani yeşil bir kalkan veriyor. Değişik. Plankton Daryl ne sıkıyor anlayamadım. Yeşil bir şey sıkıyor. Sıradaki karakter Penny. Penny de yine yeni gelmiş bir kostüm. Pop Penny. Dur. Şeye girdik. Pop, Pop Penny açıkçası yani çok iyi kostümlerden. Pop Penny olmasa kaçakçı Penny güzel olurdu. Ama yine de bak güzel dediğim sayın kaç defa güzel.
Acaba? Yani şöyle taretini de atalım. Tareti yenge çıkarıyor şeyinden. Pop oyuncakları çok pahalı burada. <laughs> Gerçek hayatta da ya. Yani değerli çok oyuncak var Pop'tan. Frank de mavi kral Frank tabi. Efsanevi bir kostüm. Yeni gelmiş bir efsanevi kostüm. Şimdi sahane bir kostüm. Bu sefer güzel demedim, her sahane dedim. Şöyle öldürme animasyonu. O ikisi. Yani iyi. Jin. Jin'de bana göre Kara Samuray Jin, Melek Jin falan da geldi ama Kara Samuray Jin'in de bir havası başka ya. Yani. Bu kostüm de o kadar eski bir kostüm değil. Şöyle dağılmasını da görelim. Uit animasyonu da çok iyi. Bir Tornado çıkarıyor. Hemen geçelim diğer karaktere. Tik. Tik de, de su korup Mekatik Gyado siyah. Yani ne değişik bir adı var ama Tik'in en iyi kostümü. Şöyle o ikisi de direkt kafası da atıyor. O ikide bir şey yok. Ve de diğeri de Mekatik şeyi. Tamamdır. Diğeri Leon. Leon da tabii ki de Beyaz Kurt Leon. Yani bu kostüm efsane bir kostüm yine. Çok çok iyi. Renk seçeneği değiştirildiğinde bu kostüm çok daha iyi oldu arkadaşlar Kurt Adam Leon'a göre. Sıradaki kostümümüz ise Rosa'dan, ben <laughs> Binbası Rosa diyeceğim. Çok beğeniyorum kostümü yine. Ne ama yani Binbası Rosa'yı beğenmeyen çok kişi var. Burada fikir ayrılığı olabilir. Bu ikisi falan piksel kostümler. Güzel yani. Carl'da yani bakıyorum da Kaptan Carl ya. Çok eski bir kostüm. Bu kostüm ilk geldiğinde bu, bu Brawl Talk'u izlediğim zaman heyecanlanmıştım. Korsan Poco'yla Koyla nasıl ko, ko, Korsan Colt. Dilim tutmadı. <laughs> Yani Bibi de zamanının efsane kostümü. Kahraman Bibi. Var ya bu kostüm tümün olduğu sezon efsaneydi ya. Ya sokak ninjası Tara, virüs sekiz bit, oh. Hiç sonra kahraman Bibi. Of, bunların teması mükemmel. Şöyle balonu da benim sevdiğim tarz, piksel tarzları.
Yine aynı güncellemede gelmiş. Dur. Virüs sekiz bit. Yani o güncellemede geldi virüs sekiz bitte. Yine efsane. Tara'da da yine aynı güncellemeden ama renk seçeneğini seçtim. Şöyle. Ultisi de güzel bir ulti. Şöyle. Sıradaki karakterimiz Sandy. Bana göre kabus Sandy. Bana da ücretsiz çıktı Melek Seytan Star hediyelerinden. Ben Sandy'de kostümüm yoktu. İyi oldu. Söyle. Göz animasyonları, vuruşlar falan. Çok iyi. Çok iyi yani. B'de B'ye B Byte geldi. Yani ama B'ye yeterli değil. B'ye kostüm lazım. Ben Neko B diyeceğim. Yani bilmiyorum, Neko B'yi beğenmeyen yine var. Ama bence güzel bir B kostüm. Söyle. Büyük animasyonu, ultisi falan. Böyle. Daha Brawl Pass'lere geçemedik. Arkadaşlar ben şöyle diyorum. Bu videonun part ikisini gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olun. Eğer beş like gelirse arkadaşlar bu seri seriye şey yaparız. İk, ikinci bölümünü çekeriz. Sonra şey yaparız. Her enderliğin en iyi kostümleri falan. Öyle yaparız arkadaşlar. Neyse, ikinci partı istiyorsanız beş like, hatta on like olsun. İkinci part yani biraz zor gelsin. on like olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de şey, ben Squid Game haritası yapıyorum Minecraft'ta. Bittiğinde, bittiğinde sürümümü söyleyeceğim. Arkada ekleyeceğim kişilerle o haritayı oynarız. Oynarız yani. Ne, neyse abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.